Yakalayayım seni. Yakalayayım seni. Yakalayayım, yakalayayım, yakalayayım. Heh. Heh. Bak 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 nereye gidiyor, bak bak. O da oraya gidiyor. Hı. Yağmur yağıyormuş. Bir bakayım dedim. Ha bak buradan gitti ama. Kız, sen benim başıma mı döndürüyorsun? Ha? Nereye? Kız nereye? Ha? <laughs> V C'ye. V C'ye. Annem. Anneciğim sen sabah sabah çok bağırdın ama ya. Bağıra bağıra beni uyandırdı. Ee, kalkar kalkmaz ben karnı acıktı sandım. Kalkar kalkmaz nereye gitti bilin bakalım. Minnoş sokağın kapısına. Hı hı. Minnoş sokağın kapısında beni sal dedi. Beni dedi Minnoş sokağa sal dedi ama bugün bugün ee, çok yağmurlu. Hatta AFAD hep e, herkesin e, cep telefonuna mesaj göndermiş dikkat edin diye. Değil mi oğlum? Ha? Nasıl salayım ben seni bu yağmurda? He? He? Ha? Bak bu şimdi şeye girdi. V C'ye. Acaba diyor şakalasam mı, şakalamasam mı diyor. Ha? Ha? Karşı karşıya geldiler bakın. Ha? Ha, bir kapışmaca koş. Makbule kaç. Kaç. Bak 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 bak. Tipe bak. Baykuş oldu. Makbule'ye bak. Makbule de burada. Aa, Makbule her kuşun eti yenmez değil mi kızım? Tipe bak. Bu yine e, fırıldak yine bu e, olaylardan mı, doğa olaylarından falan mı bilemiyorum. Bugün yine da, g-, garip e, davranışlar sergiliyor. Yani bu garip değil tabii bu da. Belki e, videoya yansırsa size gösteririm. Ha. Anneciğim.
Bebeğim iyi misin? Ha? Dur bakayım. Gözünde. Anneciğim. Ne oldu? Sen yine hissetmişsindir bir tanem. Ha? Sen yine bir şeyler hissetmişsindir. Fırıldak çok sezgili. Çok sezgili. Ne hissetti kim bilir. Garip garip davranışlar sergiliyor bugün. Ne oldu anneciğim? Ha? Keşke konuşsan da bize anlatsan bu olayları. Ha? Neler görüyorsun, neler hissediyorsun bir tanem. Ha? Çok merak ediyorum. Ha? Anneyle paylaşsaydım. Bu çocuk hissediyor, kendi kendine yaşıyor yavrum. Yavrum bir tanem. Hı. Kendi kendine yaşıyor. Kendi kendine stresleniyor. Üzülme anneciğim, ben sizi korurum. Hiçbir şey olmaz. Ha, karşılıklı bir dertleşip de anlatamıyoruz ki birbirimize. Anne böyle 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 bir olay var. Ben de ona bir teselli edeyim, değil mi? Ha, bir umut ışığı olayım. Kendi kendine yaşıyor içinde kuzum. Yavrum benim. Kıyamam ben sana. Ha? Ha bebeğim. Ha? Kuyruklar çarpıyor. Çarpıyor. Makbule. Makbule. Acaba şeyde mi? Bak nerede olduğunu da bilmiyorum yani. Bak burada değil. Makbule. Evet. Makbule'mizin nerede olduğunu bilemiyoruz şu anda. Kızım gel. Makbule. İyi misin anneciğim? Ay bebeğim benim. Ben seni biraz seveyim. Ay düş, düştüm iyi mi? <laughs> Düştüm. Heh. Ben biraz seveyim mi seni? Ha? Seveyim mi seni? Ha? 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 Bak, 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 bak. Ha? Stresini alırım. Oo. Ha? Stresini alırım birazcık. Olur mu anneciğim? Ha? Oh bebeğim benim. Hayır diyor, hayır. Tamam canım, tamam, kendi başına bırakıyorum seni. Ha? Tamam, kendi başına bırakıyorum.
Oy bebeğim benim. Bayağı yağmurlu dışarısı bugün. Dışarısı yağmurlu. Bugün de yağacakmış yani. Böyle. Allah'tan elektrik kesilmedi. Yani Didim'de şimşek çaka, çakıyor. Daha yağmur başlamadan elektrik kesiliyor. Allah'tan kesilmedi. Annem ben seni nasıl salayım minnoş sokağa? He? Sırılsıklam balkon. He? Minnoş sokak sırılsıklam. Sen şimdi çıkarsan e, minnoş sokağa e, göreceksin ki ıslak ve geri döneceksin. Çünkü her yeri ıslak. Tabii. Bir Makbule'ye bir bakalım ya. İçeride bir yerlerdedir o ama. Ha, gördüm. Gördüm, evet. Evet evet gördüm. Vallahi beraber aradık. Beraber aradık. Koltuğun altında. Koltuğun altında. Aferin benim oğluma. Sakin miyiz biraz? He? Sakinleştik mi biraz anneciğim? Hı? Hı? Hı. Daha iyiyiz sanki. Evet. Evet. Evet anne. Evet. Evet. Sakin ol bak. Bu hep beraber mırkhanede gün geçireceğiz bugün. Güzel değil mi? Ha? Güzel değil mi? Değil mi anneciğim? Oy kıyamam ben sana. O suratını yerim ben senin. Ben o senin suratını yerim. Evet. Böyle kapatalım bakalım bugün.